Selam dostlar. Bugün 1980 moduna devam ediyoruz. İlk videoyu dün yükledim. Yani pek ekstra bir şey olmadı onun dışında. 13-14 falan izlendi. Yani öyle. Öyle yani. Şimdi bakalım ne şekilde yapabiliriz hani. Burn'u yapmak istiyorum bu sefer. Okey. Şimdi şuradan öncelikle bunu alıyoruz. İnsanlar bir bunu almamızı garipseyecek diye hatırlıyorum. Evet. Gardening Club'a geldik. Şimdi buraya liderin gelmesi gerekiyor Gardening Club'ın. Evet, geçen rival'ımız burada kedi seviyor. Onu öldürmediğimiz için hala okulda. Gardening Club'ın başkanı sen misin? Socialize. Dur. Bir şey yapayım da. Hazır socialize demişsin. Ama senin gelmen lazım şu an. Gel ki kulübüne katılayım. Ya da niye kulübe katılayım ki, hemen şu arkasından şey yaparım. Ama bunun öncelikle bir şeylere bakması lazım. Evet. Ay be, böyle şeyler de mi varmış? Belki ileriki rival'larımızda işe yarayabilir. Şimdi bununla bunu dolduruyorum. Ardından spill değil. Bunlardan hangisi rival'ımız? Ben bu menüyü anlamıyorum çünkü. Bunlardan ya da biri rival'ımız mı? Bilmiyorum. Bunu bir böyle bırakacağım. Sonra geçiş yoluna bir tane mum bırakacağım. Mum. Ben hemen bir tane mum alayım. Nereden alabiliyoruz mumu? Ritual Knife'ı da alayım da yanıma.
İnsanlar mumu da garipsiyor. Çünkü okul kulübü üye değiliz büyük ihtimalle. Oyundaki çoğu avantaj zaten kulüplere katılmaktan geçiyor. Kız soyunma odasının hemen önüne bunu bırakacağım. Ardından rival'ımızın üstüne gazı dökeceğiz ve yanacak. Ama şunu söyleyeyim ki yani geçen videoda bunu yapmak zorunda değilim ama bu videoda yapmak zorundayım. Bu tarz şeyleri gerçek hayatta denemeyin. Yani bu tarz şeyler gerçek hayatta olmaması gereken şeyler. Bu bir oyun ve oyun olarak kalmalı. Ben şimdi kızı bulmam gerekiyor. Kız nerede? Rival'a mı götürüyor bu şey? Evet, kırmızı olan rival'ımız sanırım. Evet öyle. Gidip hemen şimdi onu takip edeceğim. Nerelere gidiyor, ne yapıyor, nereden geçiyor diye. Sanırım buraya gelecek. Ha. Pool's closed. Okay, okay. <laughs> Pool merdivenlerine koyalım. Bakalım ne oluyor. <laughs> Okay, güzel. Ve CTRL'ye çok güzel olaymış bu arada. Hızlı hızlı. Ama yanlış yollardan geçtim hep. Doğru yol şurası. Ops. Bu şekilde CTRL-E yapamıyoruz. Okey. Bu hala burada kedi seviyor. Kızım yarım saattir orada kedi seviyorsun. Farkındasın değil mi? Ne kedi sevgisiymiş ya. Bakmayın beyler, bakmayın. Yok yok yok. Yok öyle bir şey. Hepsi külliyen yalan. Böyle bekleyelim. Kız gitmeye şey yaptığı zaman bu şekilde değil de bu şekilde beklemek daha mantıklı sanırım. Evet, daha hızlı geçiyor. Hop. Önce kızdan önce hemen gideceğiz. Q set trap yapsam. Buradan geçeceksin değil mi? Bunu yaptım. Tamam, ben de geçeceğin her başka bir kapıya koyarım yani. Bacım bu iş bu kadar zor değil. CTRL Shift E cidden AMD'nin programında şey mi yapıyor? Kayıt mı açıyor? Bu şekildeyken set trap atsam. Heh, mal. Şuradan geçerken yanar mısın? Aa, bir dakika, hayır. Ha, tamam yandı.
Bu kadar şey miydi? Peki hemen gidip cesedi de yok edelim o zaman. Cesedi ve mumu. Öncelikle Home Room sanırım en alttaydı. Garbage bag hemen aldık. Garbage bag de mi size sıkıntı çıkartıyor? Vay arkadaş ne? Allah Allah. Ups. Şu şekilde. Hemen şimdi şunların dikkatini çekmeden. Redump. Ne olur olmaz ben diğer şeyleri de buraya atacağım. Yani mum ve çöp poşetine. Aslında çöp poşetine atmayacağım da mumu atacağım. Belki mum da cinayet silahı olarak geçiyordur falan filan. Yani ilk rival'ı bu kadar hızlı pardon, ikinci rival'ı bu kadar hızlı bitirmeyi planlamıyordum. Evet, bunu atmayı unuttum, neyse. O zaman derslere gireyim. Yani Physical Education'ı tamamladıktan sonra da şey yaparım. Diğer konulara basmaya başlarım. Mesela psikolojiye basabilirim. Go to class. Bakalım 5.15'te ne olacağını merak ediyorum şu an. 5.15'te burada buluşalım şeyi vardı ya. Ben 5.15'e kadar... Ya dayı bir sus be. 5.15'e kadar beklerken birazcık Portal oynayayım madem. Bu arada Portal oynamadıysanız oynayın bence. En son zam geldi, 105 lira falan oldu ama yani indirimde 18 liraya falan düşüyor tekrardan almadıysanız. Portal 1 ve 2'yi kesinlikle oynamanızı öneriyorum. 1 zaten 2-3 saatlik falan bir oyun, hemen bitiyor. Şu an ben de 1'in sonundayım. 2 arkadaşlarınızla multiplayer falan oynarsanız video o kadar kısa olacak ki. Ondan dolayı birazcık da oyun tavsiyesi <laughs> yapayım diyorum. Size de birkaç tane şu an oynadığım kısımdan görüntü alır koyarım ekrana. Hem zeka çalıştırıyor oyun hem de zevkli. Hikayesi de güzel, arka planda olan hikayesi. Artık lore mu deniyor ne deniyorsa. Saat 5.15 oldu şu an, Senpai yok ortada. Yani Senpai gelmediğine göre ben burada boşuna beklemiş oluyorum. Bir dakika, bu Senpai'miz miydi bizim? Yok, bu normal öğrenci. Hadi bir 5.30'a kadar daha bekleyelim. Senpai kızın öldüğünü mü öğrendi anasını satayım? Bu mu? Plot twist mi yapacak şimdi?
Ha tamam, Senpai lan şu galiba. Evet, Senpai bu. Aa, koyayım, gelmemiş falan yapıyor sanırım. Ya da kızı öldürdüğüm için olay gerçekleşmemiş olabilir falan filan falan filan. Öyle 1980 modunun ikinci rival'ını da şey yaptık. Şimdi geçen videonun sonunda yaptığım gibi bu haftada physical education demişim, pardon, psikolojiye vereceğim. Evet, başarımızı gördüğünüz gibi aldık. O zaman geçen videodaki gibi hızlı böyle 25 kat falan hızlandırdığım görüntüyü ekrana koyarım. Yani bu da videonun sonu olsun artık. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bunlar cidden önemli şeyler. Geçen video mesela o kadar uğraştım, 15 izlendi. Çünkü neden? 150 izlenen videomdan çoğu kişi like atıp abone olmadı. İşte bu yüzden. Mesela o 150 kişiden çoğu like atıp abone olsaydı o video daha fazla kişinin önüne çıkardı ve bu sayede o video da daha fazla izlenirdi. Ya burada şey gibi bir şeyim yok. Beni lütfen yanlış anlamayın. Like atmıyorsunuz, ben de daha şey yapmam falan filan. Ya ben yine yapacağım ama neyse, çok boş konuştum ya. Öyle işte, izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bunlar önemli. Öne çıkarılma falan filan. Bunlar insanı mutlu ediyor. Video izleniyor. Ki bu sayede ben de daha çok mesela geçen video gibi 2,5-3 gün üzerinde uğraşıp güzel videolar yapabiliyorum. Öyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunu üçüncü falan söylüyorum. Bilmiyorum. Görüşmek üzere. Şimdi hızlı edit.
My sweet, wonderful senpai is too popular for his own good. Yet another girl has been getting a little too close to him lately. She's a shy, timid little bookworm. When a guy sees that type of girl, he just wants to scoop her up in his arms and protect her, right? It makes me sick. I need to get rid of her as soon as possible. But if her death is an obvious murder, it might complicate things. If I do decide to kill her, perhaps I should make it look like an accident. The only thing I know about this girl is that she loves books. It sure would be a shame if the one thing she loves the most is what leads to her tragic, untimely demise. Before she can crush my dreams, I need to crush her.